Terzi Tadilat kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere klapa makinesini anlatacağım. Klapa makinesinin iplik takmasını göstereceğim ve aynı zamanda bu makinenin de çalışma sisteminden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi makinemiz ev tipi bir makine. Bu makinemizin sanayi tipleri de var. Şu ev tipi overlock'umuz gibi bu da masa ve sehpa üzerinde çalışabilen bir makine. Makinemiz teyel işlemi yapmakta. Kumaş pantolon paça katlama işlemlerinde olmazsa olmaz olan bir makinemiz. Yani kumaş pantolonların paçalarını elde teyellemektense bu makinede yapmak daha kolay. Şöyle kısaca makinemizi yakından göstereyim size. Makinemizin iğnesi normal bilindik iğnelerden farklı. Şöyle kavisli bir iğne. Bakın şöyle göstereyim. Şu iğnemiz. Gördüğünüz gibi kavisli bir iğnesi var bu makinemizin. Şurada bir ayar düğmemiz var. Bu ayar düğmemiz adım ayarı değil. Bu makinemizde adım ayarı yok. Makinemizin ayarını yükselttiğimiz zaman şu görmüş olduğunuz mekanizma yukarı doğru kalkar. Yukarı doğru kalkması durumunda iğnemiz teyel işlemini biraz daha derinden yapar. Yani biraz daha derin teyeller alır. Düğmemizi tam tersine çevirdiğimizde ise mekanizma aşağı iner ve teyelleri biraz daha ince, yani çok daha yüzeysel bir şekilde yapar. Makinemizin şöyle bakın ön tarafı açılıyor. Dar kısımlara girebilmesi için makinemizin bu şekilde bir sistemi var. Böyle dar paçalar falan yapacağımız zaman burayı açıp o şekilde çalıştırıyoruz. Diğer türlü makinemiz böyle çalışıyor. Şimdi şu makinemizin yanında bakın şöyle bir kol var. Gördüğünüz gibi ve burada görmüş olduğunuz şu işaretlerimiz var. 1 ve 2, yani birinci kademe, ikinci kademe. Bu birinci kademe şu an kolumuz bakın birinci kademe konumunda. Bu ince kumaşları yaparken kullanırız bu ayarı. İkinci ayarı ise şu şekilde bakın şöyle çekeriz. Kolumuzu bu şekilde çektiğimizde ikinci kademeye geçer. Bu kademe kalın kumaşları teyellerken kullanılır. Şimdi ne yapıyoruz? Makinemizi eski haline çeviriyoruz. Birinci kademede çalıştıracağız makinemizi. Makinemizin kasnağı diğer makineler gibi saat yönünün tersine değil, saat yönüne döner. Gördüğünüz gibi saat yönünde işareti var. Makinemizin şurada bir dizliği var. Bu dizlik sayesinde bakın ayak kalkmaz. Yani makinemizin ayağı sabit. Şu görmüş olduğunuz mekanizmayı aşağı doğru çekeriz. Kol sayesinde mekanizmamız açılır ve dikeceğimiz parçayı ayağın altına bu şekilde koyarız ve dizliği bıraktığımızda dikiş yapmaya makinemiz hazırdır. Şöyle ev tipi makinelerde olduğu gibi bir pedalı var bunun.
Yine diğer overlock'umuzun pedalı da burada. Bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi iplik takma nasıl yapılıyor ondan bahsedeyim. Bu makinemizin ipi normal iplerden farklı. Yani çok daha ince bir ipi var. Bu ipimizi ben poşetle kullanıyorum. Çünkü kendi kendine açılıyor ipimiz. O yüzden açılmasın diye poşetin içerisinde kullanıyorum. Çok ince, bakın şöyle saç kılı gibi ince bir ipi var. Şimdi bu ipimizi çardağa koyduktan sonra ipin ucunu alıyoruz. Şu çardağın üzerindeki görmüş olduğunuz yerden arkadan öne doğru geçiriyoruz. Veya şu kıvrımı dolandıraraktan ipimizi bu delikten geçirmiş oluyoruz. Devam ediyoruz. Makinemizin üzerinde gördüğünüz gibi bir tansiyon var. Bu tansiyonumuzun hemen şu arkasında görmüş olduğunuz delikten arkadan öne doğru ipimizi takıyoruz. Taktıktan sonra şu görmüş olduğunuz, bakın şöyle gösteriyorum. Şu görmüş olduğunuz pimin üzerinden ipimizi geçiriyoruz ve şu tansiyonumuzun yapraklarının arasından ipimizi geçiriyoruz. Buraya geliyoruz. Bakın şöyle şuraya geliyoruz. Şuraya geldik. Sonrasında yine burada görmüş olduğunuz delikten arkadan öne doğru ipimizi geçirip buradan ipimizi alıyoruz. İpimizi buradan aldıktan sonra yine şu görmüş olduğunuz kıvrımlı yerden dolandırıyoruz ve bu delikten ipimiz şöyle geçmiş oluyor. Şuradan geçmiş oluyor. Sonrasında şurada iğne milimiz, yani şu iğneyi tutan parçamızın hemen üzerinde bir delik var. İpin geçeceği bir yer var. Buradan yukarıdan aşağı doğru ipimizi geçiriyoruz ve son olarak da iğneye geliyoruz. İğnemizde, bakın iğnemizde de ipimizi alttan, yani aşağıdan yukarı doğru iğnenin deliğinden geçiriyoruz ve bakın şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ipimiz takılmış oluyor. Şu görmüş olduğunuz parça, şöyle göstereyim, lüper. Bu lüperimizin ucunda iki tane çatal var. Uzun olan çatal iğnenin deliğinin hemen arka tarafından ipi alıyor, çevirip tekrardan iğneye veriyor. Bu makinenin çalışma sistemi bu şekilde ve makinemiz tek iplikle çalışıyor. Mekik, masura gibi parçaları yok bu makinenin. Şimdi kameramızı sabitleyelim ve çalışma sistemini dikiş yaparak gösterelim. Ve yaptığımız dikişin sonucuna da hep birlikte bakalım. Şimdi elimize buraya hazırlamış olduğumuz parçamızı alıyoruz. Görmüş olduğunuz bu parçamızı pantolon paçası olarak düşünelim. Katlayıp dikeceğiz. Yani paça teyelleme işlemi yapıyor gibi bu parçamızı dikeceğiz. Şimdi Bakın bu parçamızı katladık. Şöyle dizliğimiz sayesinde mekanizmamızı aşağı indiriyoruz ve parçamızı yerleştiriyoruz. Sonrasında kasnağımızı çeviriyoruz. Bakın saat yönünde çeviriyoruz kasnağımızı. Gördüğünüz gibi bakın iğne battı. Lüferimizin uzun olan ucu geldi ve iğnenin deliğinin hemen arkasından ipi aldı. Bakın çeviriyor. Götürüp iğnenin ucuna tekrardan veriyor. İğnenin ucu çatalın arasından geçerek ipi tekrardan alıyor. Bakın böyle. Bu makinamızın bu şekilde bir çalışma sistemi var. Şimdi makinemizi çalıştıralım. Evet, makinemiz bu şekilde çalışıyor. Şimdi bakın şöyle yapıyoruz. İğnemizi en yüksek pozisyona getirdiğimizde parçamızı makinenin altından çıkaracağız. Bunu yapabilmek için de hemen bakın şurada ipimizi şöyle tutup birazcık gevşetiyoruz. Sonrasında dizliğimiz sayesinde mekanizmayı açıyoruz ve parçayı makinenin altından çekiyoruz. Bakın burada şöyle göstereyim. Şu görmüş olduğunuz ip lüpere şu an henüz takılı. Bakın lüperden kurtardık ipimizi. Gördüğünüz gibi bakın ipimiz boşa çıktı. Şimdi olduğu gibi yani bu şekilde parçayı makinenin altından çekersem bakın sökülmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde dikişimiz, bu ipi çekersek tekrardan sökülür. Çok kolay bir şekilde sökülüyor gördüğünüz gibi. Yani bu lüperden gelen ipimizi şu şekilde çekip kesiyoruz. İğneden gelen ipi çekip aldığımızda şu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Bakın. Bu durumda dikişimiz artık sökülmez. Çok daha sağlam olmasını istiyorsanız lüperden gelen iple iğneden gelen ipi kesmeden önce düğüm atabilirsiniz. Bu da olabilir. Şimdi makinemizin yaptığı dikişe bakıyoruz.
Gördüğünüz gibi bu şekilde bir dikiş yapıyor. Teyel işlemine bakalım. Ne şekilde teyel yapmış. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi parçamızı teyelledik. Hemen arka tarafına bakıyoruz. Bakın pantolonumuzun düz kısmını olarak görelim burayı. Gördüğünüz gibi teyeller dışarıdan görünmüyor. Teyellerin dışarıdan görüldüğünü fark ederseniz hemen makinenizin ayarını birazcık kısıyorsunuz. Mekanizma aşağı iniyor ve biraz daha ince batıyor iğnemiz ve dışarıdan görünmüyor. Bakın bazı yerlerde ufak ufak noktalar var ama yani şu an herhangi bir problem görünmüyor. Gördüğünüz gibi çalışmamız bu şekilde. Umarım çalışmamızı beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur sizler için. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.